Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P tuzağa düştü, aldanmayın, Bollinger Bantları. Bollinger Bantları, X R P konusunda çok fazla iyimser olmayın uyarısında bulundu. X R P iki virgül seksen bir dolarda olabilir, ancak gerçek şu ki, üçüncü en büyük kripto para birimi hala Bollinger Bantlarının alt yarısından çıkamadı. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Piyasa hala gücünü bulmaya çalışıyor gibi, bu yüzden token daha yükseğe tırmanmak yerine alt uçta dolaşıyor. Haftalık grafik bunu oldukça net bir şekilde gösteriyor. iki virgül altmış dolarlık orta çizgi destek olarak tutundu, ancak fiyat hareketi üç virgül kırk altı dolarlık üst sınırı test etmek yerine bu çizgiye yakın seyretti. X R P her yükselişe geçtiğinde ivme kazanacağı noktaya geliyor, ancak sonra bir duvara çarparak taban seviyesine geri düşüyor. Günlük grafik dengesizliği vurguluyor. Kapanışların çoğu ortalamanın altında kaldı ve fiyat iki virgül yedi ila iki virgül dokuz dolar arasında kaldı. Orta banda doğru yaşanan yükselişler tersine dönerken, alt sınır test edilmeye devam ediyor. Bu piyasanın kontrolü yeniden ele geçiremediğini, iki virgül yedi doların kırılgan olduğunu ve kırılması halinde X R P başına iki virgül beş doların bir sonraki belirgin seviye haline geleceğini gösteriyor. X R P için sonuç daha fazla bağlam sağlamak için, aylık grafik işlerin ne kadar ilerlediğini gösteriyor. X R P, bu yılın başlarında bir doların altından yükseldikten sonra, Bollinger Bantlarının iki bin on sekizden bu yana en geniş aralığına ulaşmasını sağladı. Bu genişleme, rallinin güçlü aşamasını işaret ediyor. Şimdi mumlar aralığın ortasına daha yakın oturuyor, bu da yükselişin yavaşlayarak konsolidasyona doğru ilerlediğini gösteriyor. X R P için net sonuç, Bollinger Bantlarının alt yarısında sıkışmış olması. Ters dönene kadar, grafikler yükseliş eğiliminin devam edeceği fikrini pek desteklemiyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.